Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Bu videoda harika bir haberle karşınızdayım. YouTube biz içerik üreticileri için yeni para kazanma özelliğini yayına aldı. Bu özelliğin adı Super Thanks. Peki bu özellik nedir? YouTube videonuzun altında like dislike kısmının yanındaki paylaş bölümünün hemen yanında artık thanks yani teşekkür bölümü olacak. Bu teşekkür kısmına tıklayan izleyiciler tek seferlik animasyon satın alıp videonun altındaki yorumlarda kendilerini öne çıkaracaklar. Bu yorum kişiye özel olacak ve renkli bir şekilde en üstte gözükecek. Bunun amacı izleyicilerin içerik üreticisine ek maddi destek sağlamalarını sunmak. Hem de izleyicilerin bir sorusu olursa içerik üreticisinin bunu görmesi sağlanarak o yoruma cevap vermesini sağlamak. Yani hem destek olmak için teşekkür et butonundan videoya ve içeriği üreten kişiye bağış yapılabilir. Hem de bağış yapan kişinin yaptığı yorumun en üstte ve renkli şekilde görünür olması sağlanır. Şu anda 70'e yakın ülkede Super Thanks kullanıma açıldı. Hatta aktif olan ülkeleri yandaki veya aşağıdaki görselde göstereceğim. Ne yazık ki henüz Türkiye'de bu özellik aktif değil ama en yakın zamanda aktif hale getirilecek. Ben de heyecanla bu özelliğin gelmesini bekliyorum. Super Thanks'ten elde edilen gelirin yerel vergiler vesaire düşüldükten sonra %70'i içerik üreticileriyle paylaşılacak. Kalan %30'luk kısım ise YouTube'un olacak. Kazançlar yine Google AdSense'de birikip tıpkı reklam gelirlerinde olduğu gibi oradan çekilebilecek. Peki Super Thanks'i nasıl aktif edeceğiz? Öncelikle YouTube Studio'ya giriyoruz. Para kazanma bölümüne girdiğimizde orada Super sekmesine tıklayın. Burada Super Thanks veya Super Teşekkür, artık hangi dilde YouTube'u kullanıyorsanız bu bölümü aktif etmeniz gerekiyor. Henüz Türkiye'deki içerik üreticilerinde Super bölümünde Super Chat veya Super Stickers var. Dediğim gibi yakın zamanda bunların yanında bir de Super Thanks olacak. Bunu aktif ettiğimizde de artık tüm videolarımızın altında teşekkür bölümü çıkacak ve oradan izleyiciler sizlere, bizlere destek olabilecekler. Super Thanks para kazanması açık olan bütün kanallarda kullanılabilecek. Peki bazı içeriklerde kullanılmama durumu var mı? Evet var. Yaş kısıtlamalı videolarda, çocuklara özel videolarda, telif yiyen videolarda, canlı yayınlarda veya ilk gösterimi yapılan videolarda Super Thanks kullanılmayacak. Yorumlar kısmında isterseniz sadece Super Thanks yorumlarını özel olarak görebileceksiniz. Tabii ki YouTube Studio üzerinden veya yine YouTube Studio'daki gelir kısmında Super Thanks gelirlerini de ayrı olarak görebileceksiniz. Benim gördüğüm kadarıyla Super Thanks'e tıkladığımda 2, 5, 10 ve 50 dolar değerinde destek verilebiliyor. Bu tutarlar ülkeden ülkeye veya para birimlerine göre değişecek mi bilmiyorum. Ama tahminim her ülke para birimine göre güncellenecektir. Çünkü 50 dolar dediğinde bugünün kuruyla 800 liradan fazla bir para yapıyor. Bu haliyle çok yüksek. 50 dolarsa Türkiye'de 50 TL olması bence daha mantıklı. Bu arada şöyle bir durum daha var. Örneğin 2 dolarlık bir bağış yapacaksınız. Bu tutara ek olarak ufak miktarlarda da olsa ülkelere göre değişen oranlarda vergi tutarı da ekleniyor.
Örneğin ABD'de yanlış hatırlamıyorsam %5 ekleniyordu. Tabi eyaletten eyalete bu değişebilir. Ülkeden ülkeye de bu vergi tutarı illaki değişecektir. YouTube bu konuyla alakalı içerik üreticilerine de bazı tavsiyeler vermeyi ihmal etmemiş. Super Thanks ile yorum yapan abonelerinize mutlaka cevap verin, onlara teşekkür edin. Hatta en çok bağış yapanın yorumunu üste sabitleyin ve başka insanların da teşekkür satın almasını teşvik edin diyor YouTube. Videolarınızın sonlarında bu kişilerin isimlerini belirtip onlara teşekkür edebilirsiniz diyor. Topluluk kısmından takipçilerinize seslenerek Super Thanks satın alanlara özel seslenebilirsiniz. Ek olarak buradan kazandığınız paralarla yeni ekipmanlar almak, daha fazla video çekmek veya geçinmek için harcadığınızı bilirlerse sizi daha fazla desteklemek isteyebilirler diye YouTube'un kısa bir önerisi de var. Son olarak YouTube'un sunduğu bu gelir modeli ile alakalı kendi fikirlerimden de bahsedeyim. Bence çok mantıklı ve yerinde bir özellik olmuş. Yorum yapanların renkli ve belirgin bir şekilde gözükmesi de çok mantıklı. Bu sayede destek veren insanlar hem kendilerini göstermiş oluyorlar hem de bu sayede başka insanları da teşvik etmiş oluyorlar. Aynı zamanda YouTube Studio'da yorumlar kısmında buraya özel bir bölüm olması da destekçilerin yaptığı yorumları gözden kaçmasını engeller. Türkiye'de de açılmasıyla beraber ben Super Thanks'in kazanç açısından bizlere faydalı olacağını ve bunun ilgi göreceğini düşünüyorum. Umarım çok fazla bizi bekletmeden Türkiye'de de kullanıma hemen açılır ve bizler de deneyip görürüz. Peki sizler YouTube'un sunduğu bu yeni özellik hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorumlar kısmından paylaşın. Sizlerin fikirlerini de gerçekten merak ediyorum. Son olarak bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.